Beyblade. Bekleyin bak, bir dakika hazırlayayım. Beyblade'i. Modası geçmiş. Zor buldum zaten. Hemen bakın. Böyle hemen bir takalım. Benimkinin direkt ki daha yeni aldık ya, hemen kırıldı. O yüzden az dönecek diyorum yani. Hemen bakın şu şekilde sabitleyeyim şuraya. Bakın nasıl dönüyor bu. Wow! Şurayı bir sabitleyeyim ben. Bakın şurada döndüreceğim. Hemen şuraya takalım. Az döndü. Bakın şöyle döndürüp çekeceğim. Bismillah. Delirdi. Kafayı yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Delirdi. Evet arkadaşlar, bunun daha detaylısı gelecek tabii ki de. Yani bu tam döndüremedim. Alan yoktu. Ve gerekli malzemeler yoktu. Bakın. Malzemeleri şunlar. Bakın. Şu bakın niye kırık derim. Bakın şuradakinin tutma yeri yok şunun gibi. O yüzden dedim. Ve şu. Bu. Bir de son olarak bu. Bu seriden olanlar varsa bakın. Bir dakika. Etkinleştireyim. Şu seriden olanlar varsa şu kurt adam serisi yorumlara yazabilir. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için like atmayı unutmayın. Görüşürüz.